Efendim merhabalar. Kısa bir programla daha karşınızdayız. Gazeteci kardeşim sevgili Umut Yaygır'la birlikte gündemi değerlendireceğiz. Bu e, video içerisinde konuşacağımız dakikalar içerisinde önemli konular var. E, gerçekten de Ereğli için önemli, Ereğli'nin kaderi için önemli ve birçok şeyi bilmeyen siz kıymetli e, izleyicilerimizin bu programı dikkatle izlemelerini tavsiye ediyorum. Sevgili e, kardeşim Umut'la birlikte bir gündem değerlendirmesi yapacağız. Umut hoş geldin.
Hoş bulduk değerli Özcan. Ben de bu vesileyle bizleri takip eden değerli Ereğli halkının Ramazan ayını en kalbi duygularımla kutluyorum.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet. Hemen hiç uzatmadan konulara geçmek istiyorum. Şimdi insanlar aslında bizlerden bir açıklama beklediler. Nasip bugüneymiş. Şimdi geçtiğimiz günlerde biz bir saldırıya uğradık. Ramazan ayı girmeden yemek e, yerken, Halk Bankası'nın karşısındaki lokantada yemek yerken, işte e, Ülkü Ocakları Başkanı Yardımcısı tarafından bir saldırıya uğradık.
Evet.
Dilersen önce bununla başlayalım, diğer konulara gelelim. Bu saldırının temel sebebi neydi? Aslında e, işin altında neler yatıyordu? Bunu bir e, açmakla bir giriş yapalım kardeşim.
Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki e, aşağı yukarı e, meslek hayatımda on üç on dört yılı geride bırakıyorum. E, bu anlamda yaşamış olduğum ikinci bir saldırı e, olduğunu ifade etmek istiyorum.
Hı hı.
Tabii ki e, saldırının, şiddetin ne türlü olursa olsun e, hepsi e, hoş değil. E, insanlara karşı yapılan bu tür e, çirkin hareketlerin e, hiçbir e, yasal boyutta da, e, demokratik boyutta da e, etik olmadığını, tutulur bir yanı olmadığını ifade ediyorum.
Tutul, tutulur bir yanı yok yani.
E, bu manada da bizlere desteklerini son derece esirgemeden gösteren e, Ereğli halkımıza şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Tabii bir saldırıya uğradık. E, bu saldırının artık kaçınılmaz olduğu e, hem toplum nezdinde hem de kamuoyu nezdinde e, bir gerçekti. Böyle bir şey bekliyorduk ama e, bu kadar e, efendime söyleyeyim e, toplum önünde e, insanların yemek yediği sırada e, topluma açık bir e, işletmede e, o işletmeye de zarar vererek, oranın malzemelerine zarar vererek yapılması e, Durumun vehametini bir kat daha arttırıyor. E, tabii e, bu saldırının altında yatan nedenlerden e, birkaçını ifade edecek olursak, biliyorsunuz Ereğli Belediyesi ile ilgili bir takım eleştirisel haberleri yapıyoruz.
Hı hı.
E, Ereğli halkının, Ereğli kamuoyunun e, vicdanına sunmak adına bunları e, hür bir şekilde ifade etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda da e, atalarımızın da ifade ettiği gibi doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar misali e, bu şekilde davrandılar. Aracılar koydular, zaman geldi. Efendime söyleyeyim, e, farklı tekliflerde bulundular. İş tekliflerinde bulundular. Efendime söyleyeyim, e, maddi yönden tekliflerde bulundular. Hiçbir şekilde, e, hiçbir surette bunların kabul görmemesinin doğal sonucu olarak da e, bir de e, bir de döverek deneyelim dediler anladığım kadarıyla. Bir de şiddete maruz bırakalım, değişir mi dediler. E, ve sonuç olarak e, bu noktaya geldik. E, tabii ulusal anlamda da e, bu manada Ereğli Belediyesi ile alakalı çıkan birçok haber var biliyorsunuz. Bunların e, en ciddi örneklerinden bir tanesi de ve haberin muhatabı olarak da e, İYİ Parti'nin Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş'un ortaya attığı, belgelerini sunduğu bir takım haberler. E, bu manada e, haber, tabii bankamatik memurlarıyla alakalı çıkan haberler.
Bankamatik memurlar diyelim yani. Hı hı.
Bunlarla ilgili çıkan haberlerin muhatapları oradayken, e, muhatapları siyasi iradeyken maalesef e, kamuoyunda çıkan haberleri de Ereğli halkına duyurma noktasında bir köprü vaziyeti e, gören, köprü görevi üstlenen bizler e, bu işin e, şiddet kısmında maruz kaldık. E, tabii ki e, gücü siyasi iradeye yetemeyenler burada acaba bunları susturur muyuz diye bize yüklendiler. E, tabii ki konu e, adalete, efendime söyleyeyim hukuksal anlamda e, efendime söyleyeyim e, oraya yansımıştır.
Hı hı.
Adalet boyutundadır, yargılama boyutundadır.
Hı hı.
Bununla ilgili de gerekli e, hukuksal mücadelemizi e, vereceğiz. Adalet mizanı önünde vereceğiz ve bununla ilgili olarak da e, şikayetimizden hiçbir surette vazgeçmeyeceğiz.
Hı hı. Evet. Şimdi dedin ya İYİ Parti Konya Milletvekili e, Fahrettin e, Yokuş'un iddiaları.
Hı hı.
Tamam, biz bunları gündeme getiriyoruz. Onlara ses çıkaramıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte şöyle diyebilir miyiz? E, mesela e, işte ona ses çıkaramıyor, diğer partiye ses çıkaramıyor ya da ne bileyim geçtiğimiz aylarda oldu. C H P'ye gittiğinde sülalemin yüzde doksanı C H P'lidir diyor.
Evet.
Buna e, keza Devlet Bahçeli de e, C H P ile ilgili C H P Atatürk'ün e, partisi çizgisinden çıkmıştır diyor.
Hı hı.
Ya da yeri geldiğinde bu iddiaları gündeme getiren milletvekiline mesajlar bile atılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama derler ya bir tabirle kabak bizim başımıza patlıyor.
Evet. Yani şimdi e, konuyu bütünüyle ele alacak olursak değerli hocam, burada e, tabii ki Biliyorsunuz bağımsızlıktan önce partili bir belediye başkan adayı adayıyken bağımsızlığa gitmiş bir isim. Bağımsız olarak, yani lidere itaatsiz olarak e, seçimi kazanmış. E, o günkü şartlarda o gerekiyordu. O tartışılır, ayrı konu. E, bağımsızlıktan belediye seçimlerini almış ve daha sonradan yeniden partisine katılmış bir belediye başkanı var ve e, görünen boyut itibariyle bir Cumhur İttifakı söz konusu. Ama e, işleyişe baktığınız zaman, e, işin asıl sahneye dönmüş kısmına baktığınız zaman Cumhur İttifakı'nın burada bir tezahürü var mıdır yok mudur ciddi anlamda tartışılır. Bunu neye göre söylüyoruz? Burada e, baktığımız gelinen nokta itibariyle e, efendime söyleyeyim e, karşılıklı e, istişarelerin yeterli derecede oluşmamasından e, ve birilerinin ben yaptım oldu dercesine yürütmüş olduğu hizmet politikasına baktığımız zaman burada Cumhur İttifakı mayasının tutmadığını görüyoruz.
Ereğli olarak söylüyorsun değil mi?
Ereğli olarak söylüyorum bunu.
Hı hı.
E, Cumhur İttifakı mayasının tutmadığını e, kanaatindeyim. E, şöyle ki Cumhur İttifakı'nı e, burada yeri geldiğinde, işine geldiğinde kullanan bir belediye başkanı örneği var. Yani işine geldiğinde, yani hani takiye deriz ya, e, işine geldiğinde Cumhur İttifakı, işine gelmediğinde sen e, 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 efendime söyleyeyim, sen kaka, sen pis, sen hatalı, e, sen bana engel oluyorsun diyen bir belediye başkanı profilini görüyoruz.
Evet. Yani mesela, mesela bu davranışlarda buna örnek olabilir mi? Hani takiye, takiye dedin ya, özellikle önemli bir konu.
Tabii ki ya şimdi ben özellikle şunu söylüyorum, siz de ifade ettiniz. E, efendime söyleyeyim, biliyorsunuz Aküyük termal tesisleriyle alakalı olarak bir C H P meclis üyeleri oraya bir geçtiğimiz yıl e, bir inceleme yapmak üzere gitmişlerdi ve onun hemen akabinde ertesi gün e, söz konusu belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidiyor ve liderinin ifadelerinin dışında ifadeler kullanıyor. Diyor ki işte e, Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün çizgisinde olan bir partidir diyor. Efendime söyleyeyim, benim sülalemin yüzde doksanı C H P'lidir diyor. Yani burada tabii yani işte diyorum ya, işine, işine geldiği gibi o günkü menfaatine ne uygunsa ona bürünen bir, o kılıfa bürünen bir belediye başkanı profilini görüyoruz.
Ertesi gün C H P'li P K K'lıdır diyor. Takiye öyle mi?
Tabii ki e, bu hoş bir şey mi? Artık ben bunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ama burada e, Cumhur İttifakı e, genelde var iken Ereğli'de bu Cumhur İttifakı'nı e, halal getirecek, Cumhur İttifakı'nı halal getirecek davranışlarda e, bulunulmasının da e, tabii ki e, sakıncalarını e, görüyoruz ve göreceğiz. Mesela buna en basit örneğini vereyim ben. Tabii ki e, belediye meclisinde, efendim söyleyeyim, encümende her partiden bir temsilci olması lazım. Olmalı da. E, ben bir gazeteci olarak bunu kanaati taşıyorum ama e, baktığımız zaman en sonki bir e, gelişmede e, belediye meclisinde bulunan iki AK Partilinin birisine, e, encümen, AK Partili belediye meclisinin birine e, Destek verilmiyor, yeteri miktarda destek verilmiyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir belediye meclis üyesi encümene giriyor.
Encümen, evet encümen. Hı hı.
Yani burada Cumhur İttifakı'nı nerede göreceğiz? Nerede burada Cumhur İttifakı? Madem Cumhur İttifakı ittifak ruhu varsa e, her encümende efendime söyleyeyim hem mecliste bunu e, son derece uygulamaya koyulmalı.
Evet. Şimdi e, aslında bize karşı yapılan saldırı ilk değil, daha önce de birkaç saldırıyla karşılaştırdık.
Evet, evet.
Daha doğrusu karşılaştık.
Hı hı.
Önce sen karşılaştın.
Hı hı.
Sen saldırıya uğradıktan sonra ya ne olursun Allah rızası için şikayetçi olma. Tamam arkadaşımız bir hata etti. Bundan sonra olmayacaktır denildi. Bizzat Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatının yöneticileri tarafından.
Hı hı.
Ancak e, bu ne oldu? E, devam etti. E, işte ama bu yapılan saldırıları e, ben özellikle şunu söyleyeyim. Hani bizi daha çok birbirimize kenetlendiğinin, kenetlediğinin altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Bir de yapılan bir açıklama var. Vallahi de billahi de güldüm geçtim. Efendim işte ocağınıza incir ağacı dikeceğiz şeklinde gazeteciler işte e, bu şahıslara karşı, saldıran şahıslara karşı bir ifade kullanmışlar dediler. Ben vallahi güldüm ya.
Hı hı. Yani tabii.
Türkiye'de acaba şu anda hangi ülkü ocaklarına karşı kim böyle bir ifade kullanabilmiştir? Yani bizim ki daha önce böyle bir ifademiz olmadı. Orada da böyle bir ifade kullanmadık. Herhalde kendilerini bir e, yani yaşanan olaydan sıyırma çabaları mı diyelim Umut'cum?
Yani şimdi e, tabii ki e, herkes bir şey söyleyecektir. E, e, herkes bir açıklamada bulunacaktır. Herkesin açıklamasına saygım var.
Hı hı.
Ama e, bu açıklamayı ben de kabul etmiyorum. Yani hoş bulmadım.
Hı hı.
E, deselerdi ki farklı bir noktaya getirselerdi, işte hakaret etti, küfür etti, şunu yaptı, bunu yaptı, tahrik etti, böyle yaptı deselerdi daha inandırıcı olabilirdi. Yani kamuoyunda daha çok e, tutardı bu açıklama ama maalesef e, burada söylenilen işte ocağa incir ağacı dikme gibi ifadeler, e, ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum.
Hı hı.
Böyle bir ifadeyi de zaten kullanmadık.
Kullanmadık zaten.
Bunu herkes bilir ki e, ülkü ocaklarına böyle bir ifadeyi kullanma e,
Türkiye'de örneği yoktur ya.
atıfında bulunmak, atıfında bulunmak kadar e, yani eksik ve e, düşüncesiz bir davranışın olmayacağı, olmayacağını düşünüyorum.
Türkiye'de örneği yoktur yani. İnsanlarda değiliz hani.
E, bu manada e, değerli hocam ifade ettiğin gibi e, saldırılar bir değil, iki değil.
Kesinlikle.
Daha önce de e, tabii ki M H P yöneticileri tarafından e, bu tür saldırılara maruz kaldık.
Yani sana sal- sana saldırı oldu, çek dediler.
Şikayetçi olduk. Size, size oldu, bana oldu.
Evet, bana oldu.
E, bununla ilgili olarak şikayetimizi çektiğimiz oldu. Senin şikayetin devam ediyor. Bununla ilgili tabii ki ne olursa olsun insanlar e, ifade özgürlüğünü rahatça kullanabilmeli. Efendim söyleyeyim, insanlar rahatça eleştirebilmeli. E, eksik yan gördüklerini, e, efendime söyleyeyim, yanlış gördüklerini kamuoyuna aktarabilmeli. Her şeyi bir tarafa bırakın. E, insanların haber alma ve haber verme diye bir özgürlüğü var. E, efendim söyleyeyim, basın hürriyeti diye bir hürriyeti var. Anlatabildim mi? Bu manada insanlar e, Bir kıskaca sokulmalı. Gazeteciler efendime söyleyeyim susturulmaya çalışılmalı. E, çalışılmamalı.
Çalışılmamalı.
Doğruları söylerken şiddete maruz bırakılmamalı. Bir örneğini gördük. Daha hemen e, olayın üzerinden bir hafta geçmişken biliyorsunuz Adabağ'da bir mevzu var. E, Adabağ e, vatandaş haksızlığa uğradığını ifade etti.
Hı hı.
Gelmemizi söyledi. Gittik.
Hı hı.
Adabağ'da ya belediye başkan yardımcısı olarak seçilmişsiniz. Oraya bir görev verilmiş. Belediye başkan yardımcısının gelip orada gazetecilere buradan size ekmek çıkmaz, efendime söyleyeyim, e, ağzıma alamayacağım şekilde ifade söyleyip buradan defolun belanızı bulmayın gibi tehditvari ifadelerde bulunması. E, öte yandan geçin e, özel kalem müdürlüğü yapmış Ankara'dan gelen efendime söyleyeyim e, Hüseyin Özkır isimli bir şahsın e, görüntü aldığımız sırada telefona saldırması, efendime söyleyeyim fiziksel ve e, efendim e, ifadelerle şiddete maruz bırakması. Bunlar gerçekten yenilir yutulur şeyler değil. Diyorum ya, insanlar özgür olmalı, haber verebilmeli, haber alabilmeli. E, işi farklı noktalara, şiddet boyutuna götürmeye kalktığınız zaman bu toplumda bir infiale yol açacaktır. Bu önü arkası alınacak bir olay değildir.
Evet.
E, bununla ilgili de tabii ki şikayetlerimizi bulunduk, şikayetlerimizi gerçekleştirdik. Ama yani bu nereye kadar?
Peki özellikle şimdi şikayetlerimizi gerçekleştirdik. Mesela biz bu o, açıklamalar yapıyoruz, isimler veriyoruz. Bunlar Ereğli Belediyesi'nde işte bankamatikçidir iddiası diyoruz. Bir kişi de çıkıp bunun şeyini yapmıyor.
Evet.
Yani incelemesini yapmıyor. Hani e, yöneticiler olarak söylüyorum. Mesela ne bu konuda savcılık hareketi geçiyor ya da ne bileyim ne e, mülki amir e, Sayın Kaymakam hareketi geçiyor. Bir de bu noktada işte özellikle olay yaşandıktan sonra sık sık adliye ziyaretleri Başkan Bey tarafından.
Evet.
Yani adalet üzerine bir baskı mı kurulmaya çalışıyor?
Yani maalesef yani şimdi tabii ki e, bununla ilgili olarak e, somut olarak gördüğümüz bir şey yok ama yani e, bunlar öyle şekilde dillendiriliyor ki e, maalesef e, savcılar bizim elimizde diyorlar ya da o izlenimi vermeye çalışıyorlar.
Çalışılıyor. Evet, dışarıya da bu izlenimi veriyorlar.
Yani evet, bu izlenimi vermeye çalışıyorlar. Yargı bizim elimizde diyorlar. E, ne olacak ki diyorlar.
Hı hı.
Yani tabii ki biz e, gazeteciler olarak e, her şeyden önce gazeteciliği de bir tarafa bırakın. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir bireyi olarak ben e, hem Türkiye'deki diğer e, illerde, ilçelerde hem de EREĞLİ'de adaletin ben e, kesinlikle bağımsız olduğuna inanıyorum. Ve bununla ilgili olarak da e, Ereğli'deki hem hakimlerimiz hem savcılarımız gerekli hukuk ne diyorsa, adalet ne diyorsa o şekilde davranacağından eminim.
Böyle bir izlenim vermeye çalışıyorlar değil mi?
Ama tabii ki yani biz burada şüphemiz yok. Adaletin e, adaletin tecelli edeceğinden hiçbir şüphemiz yok ama maalesef ki bir de e, efendim söyleyeyim bir kesim var. E, adaletin kendi elinde olduğuna yönelik iddialarda bulunuyor maalesef ki. E, tabii ki bu da hoş değil. E, bununla ilgili olarak da e, gerekenin yapılacağı e, düşüncesindeyim. Değerli hocam, e, ifade ettin. Yani e, hiçbir şekilde e, bizim e, ortaya attığımız değil. Tabii ki milletvekilinin, e, siyasi idarenin ortaya attığı ve ulusal gündeme düşen birçok haber var. Bununla ilgili olarak Ereğli Belediyesi'nde e, efendime söyleyeyim çalışmadığı halde dışarıdan, şehir dışından isimlerin maaş aldığı yönünde iddialar var. Bununla ilgili belgeler ibraz ediliyor. Tabii ki ben şunu da ifade edeyim buradan. Ee, bu belge ibraz eden de kendi havuzunuzdan, kendi içinizden.
Ha, bak özellikle çok önemli bir konu.
Anladın mı? Özellikle bir nokta yani bu.
Çok önemli bir konu.
Yani kendi içinizden isimler bunu e, ulaştırıyor, veriyor. Yani kimse bunu kafasına göre konuşmuyor ki.
Aynen, Sayın Vekili kendi içinden.
Bana da olsa, bana da ulaşan belgeleri, bana da ulaşan belgeleri e, belediyeden veriyorlar.
Aynen öyle.
Efendime söyleyeyim. Milletvekiline giden öyle tahmin ediyorum. Belgeleri de kendi işlerinden veriyorlardır. Yani öncelikle kendi evimizin önünü bir süpürelim. Yani burada eksik varsa önce kendimizi bir şöyle çek edelim. Yaptığınız eksiklik var ki dışarıya yansıyor. Dediniz yani hiçbir şekilde e, bir harekete geçilmiyor bununla ilgili olarak. Ben tabii ki daha önceki programlarımda da ifade ettim. E, bununla ilgili bilgi ve belgeleri e, gerek milletvekilinden gerekse bizde elimizde olanları biz de vermeye hazırız. E, tabii ki bununla ilgili bir kamuoyunun vicdanını rahatlatmak adına, Ereğli halkının vicdanını rahatlatmak adına e, bununla ilgili bir e, soruşturmanın ya da bir incelemenin başlatılması en büyük elzem. Yani şimdi maalesef öyle şeyler duyuyoruz ki ve biliyoruz ki e, hoş şeyler değil yani. Burada e, bir bayanın efendime söyleyeyim e, eski Ahlat Kaymakamı'nın FETÖ'den alınmış bir kaymakamın e, baldızının burada efendime söyleyeyim çalıştığı ifade ediliyor.
Yani bunu bile bile işe alıyor.
Evet. He, yani bu kişiyi hatta öyle şeyler söyleyeyim ki bu kaymakanın referansıyla buraya işe alındığı söyleniyor.
Alıyor işte yüksek bir
Yani bunlar iddia. Yani bu iddiaları da tabii ki e, cevabı verecek kişi Sayın Obrukçu'dur.
ki bu kaymakam da e, FETÖ'den ihraç edilmeden önce Sayın Bahçeli ve Sayın e, Erdoğan ile fotoğraf çekiyor.
Evet.
E, sonrasında FETÖ'cü olduğu tespit edildikten sonra ihraç ediliyor ve bunu bilmesine rağmen bu kaymakamın işte birinci derece akrabasından bir tanesini alıp biz işe alıyoruz. Bilmiyorum e, ne hikmet.
Maalesef yani e, Ereğli adına güzel günleri, güzel konuları konuşacağımız günlerin geleceğine e, inancım tam. E, daha hoş, e, Ereğli adına yararlı faaliyetlerin yürütüldüğü, e, güzel projelerin hayata geçirildiği e, dönemleri konuşacağımıza e, umudum var. Hala umutkarım bu noktada. Ama e, şunu ifade etmeliyim ki insanlar özgürce düşüncelerini ifade edebilmeli.
Evet.
Demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Ee, insanlar özgürce e, düşüncelerini ya da e, belgeleriyle e, efendim söyleyeyim bazı şeyleri ortaya attıkları zaman şiddete maruz kalmamalı. İş yerleri kapatılmakla, ekmekleri elinden alınmakla tehdit edilmemeli değerli hocam.
Evet. Şimdi o konuya geleceğim. Programımız devam ediyor. Videomuz devam ediyor. Ee, Değerli izleyenler, yaklaşık beş ay önce Ereğli Haber Merkezi kapatıldı. Ereğli Belediyesi dedi ki Ereğli Haber Merkezi'nde de iş yeri ruhsatı yok dedi. Bu yüzden ben burayı kapatıyorum dedi ki medya kuruluşlarını e, belediyeler denetleyemez. Yani tüm bunlara rağmen kanunsuz olarak iş yaptı. Devam eden mahkemelerimize yalanlar söylendi. Şimdi nedir? Ereğli Belediyesi bundan beş ay önce bize bir yazı gönderdi. dört ya da beş ay önce dedi ki Ereğli Haber Merkezi dedi. İşte internetten yayın yapıyor. İnternetten yayın yaptığı için ereğli haberleri nokta com, Ereğli Haber Merkezi bünyesinde hizmet veren bir e, internet gazetesi. RTÜK'ten de dedi lisans aldığı takdirde ben ruhsatınızı vereceğim dedi. Şimdi e, RTÜK Ereğli Haber Merkezi'ne bağlı olan ereğli haberleri nokta com U R L adresinde bir inceleme yaptı ve dedi ki ereğli haberleri nokta com e, internet sitesinin lisansa, internet lisansına ihtiyacı yoktur. Normal e, basın özgürlüğü noktasında işte e, basın gazetecilik faaliyetlerine devam etmektedir dedi. İşte RTÜK'ten, RTÜK'ten gelen resmi kağıt bu. RTÜK burada ifade ediyor ama ama Ereğli Belediyesi RTÜK'ten kağıt gelmesine rağmen hala noterden ihtar da çektirdik. Kanunsuzluğuna devam ediyor.
Evet.
Umut.
Yani şimdi e, ifade ettiğim gibi değerli hocam, yani doğruları söylediğiniz vakit, e, doğruların gün yüzüne çıkmasına vesile olduğunuz vakit ya işinizle, ya aşınızla ya da sağlığınızla, hayatınızla tehdit ediliyorsunuz. İşimizle tehdit edildik. Ofislerimiz kapatıldı. beş aydır e, iş yerimize giremiyoruz. Efendime söyleyeyim. Ekmeğimiz eline, elimizden alınmaya çalışıldı. E, bir takım memurlar gitti bize reklam verilen kuruluşlara. Reklam vermeyin, onları tehdit ettiler.
Onlar tehdit ettiler utanmadan.
E, ekmeğimizle e, efendime söyleyeyim e, sınava tabi tutulduk. Şimdi de en sonki yaptıkları saldırıyla ve Adabağ'da belediye, bizzat belediye başkan yardımcısının tehditleriyle ve şiddetiyle, oradaki vatandaş olmasaydı, oradaki güvenlik güçleri olmasaydı iş daha farklı boyutlara giderdi. Bunları yapmasıyla zaten biz hem işimizle hem aşımızla hem de canımızla efendime söyleyeyim e, tehdit edildik, sınava tabi tutulduk ve en bariz örneklerinden birisi de bu RTÜK. Dediğiniz gibi bakın ne diyor? Ereğli Haberleri nokta com adına yönelik olarak, olarak yapılan incelemelerde basın hürriyeti kapsamında faaliyetlerin yürütüldüğü anlaşılmış olup yayın hizmeti faaliyeti yürütülmediği için söz konusu alan adının mevcut haline yönelik olarak internet ortamından herhangi bir yayın lisansı alınmasına gerek olmadığı değerlendirilmiştir.
E, belediye de diyor ki RTÜK'ten yazı getir diyor ama.
Şimdi tabii ki belediye belediye bize RTÜK lisansı olmadığından dolayı Efendim söyleyeyim ruhsatını tanzim etmedim dedi. Kaldı ki bunu isteme hakkı yok belediyenin.
Kesinlikle yok. Şu an kanunsuzluğa devam ediyor.
Biz, biz kendisi istedi, demokratik hakkı saydık ve RTÜK'ten lisans almak için başvuru yaptık ve RTÜK bize bu yazıyı verdi. E, bu yazıya rağmen ihtar çektik ruhsatımızı tanzim edin diye. E, çünkü telafisi olmayan e, zararlara yol açacağı için, ama yine e, bu haksızlığa, hukuksuzluğa devam ediliyor.
Hı hı hı. Artık
Ben, ben şunu e, ifade edeyim hocam. Bugün biz belediye ile ilgili bu efendime söyleyeyim e, yayınları yürütmüyor olsak e, ve bu yayınlara son veriyor olsak bugün biz efendime söyleyeyim e, ruhsatımızı da almış oluruz. Efendime söyleyeyim Ereğli Belediyesi'nden e, en büyük desteği de almış oluruz. Ben buna eminim yani. Bunların hepsi olur. Ama biz bu noktada e, Ereğli halkının, kamuoyunun tüy bitmetik yetimin hakkının savunulması noktasında elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bizim ofislerimizi kapatsa kapatsa iki yıl daha kapatır.
evet.
Dağına dayandık da karna mı dayanamadık demiş atalar.
Aynen öyle.
Dağına dayandık, karna da dayanırız. Ama ortada bir adalet varsa, ortada bir hukuk varsa Ereğli Belediyesi Ereğli Haber Merkezi'nin ruhsatını vermekle mükellef.
Evet. Bu arada zaten e, konuyla ilgili olarak biz mahkemeden e, Konya üçüncü İdare Mahkemesi'nden yürütmeyi durdurma talebi istemiştik. Oraya da cevap yazmış. RTÜK lisansı olmadığı için işte e, vermiyoruz. Eğer RTÜK lisansı olursa ruhsatı veririz demişler. RTÜK'ten gelen yazı bu. Lisansa ihtiyaç yoktur diyor e, resmi kurum. Hani RTÜK'ten bekliyorsunuz ya bir şeyler. E, mahkemeyi de o şekilde yanıltmışlar. Şimdi bundan sonra ihtar çektik. E, ruhsatı vermediler. Artık görevi kötüye kullanmaktan da suç duyurusunda bulunduğumuzu ve e, bundan sonra artık bu işlerin çok şey gebe olduğunu da hatırlatmak isterim.
Evet.
Evet. Son olarak.
Ben e, şunu ifade edeyim değerli hocam. E, Ereğli, Ereğli insanı her şeyin en iyisini hak eden bir topluluk.
Hı hı.
Ereğli halkımız her şeyin en iyisini hak eden bir topluluk. E, Ereğli halkının hakkının savunulması noktasında, Ereğli'ye en güzel hizmetlerin, Ereğli'ye en güzel projelerin kazandırılması noktasında Ereğli Haber Merkezi olarak Özcan Saraç, Umut Caygır, Erhan Aydos, tüm ekip arkadaşlarımız adına e, olarak, biz olarak e, yapmış olduğumuz, yürümüş olduğumuz yoldan dönmeyeceğimizi ifade edelim.
Evet.
Ha şunu da ifade etmek lazım. Ereğli'de yapılacak güzel işlere imza atanların da efendime söyleyeyim sesine ses olacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bu noktada da bizler her zaman varız. Ereğli halkı şunu bilsin ki Ereğli halkı e, hakkını e, savunacak gazetecilere sahip, suralamayacak gazetecilere sahip, E, şiddete maruz kalsa da, ekmeği elinden alınmaya kalkılsa da, ofisleri kapatılmış olsa da e, her yerimize ofis diyoruz ve yayınımızı, yayın politikamızı bundan sonraki süreçte de kesintisiz bir şekilde sürdüreceğimizi ifade etmek istiyorum ve herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.